Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni bir konu işleyelim. Konu sıkıntısı mı çekiyoruz acaba derken insan vücudunda, insan psikolojisinde ve fizyolojisinde tabii konu çok zibille konu var. Biz de dedik ki ne işleyelim, ne işleyelim. Hep hormonlar işliyoruz. Ama öyle güzel, öyle sempatik bir hormon var ki hiç ondan bahsetmiyoruz. Oksitosin. Şimdi oksitosin hormonu bizim tıpta kullanımı pek yaygın değil. Şimdi ben bazı hastalarımda oksitosin kullanıyorum ve hasta geri dönüşleri hakkında bir fikir edindim bir süre içerisinde. Şimdi oksitosin aslında pozitif duygu durum hormonları dediğimiz hormonlar serotonin, dopamin, endorfin ve oksitosin. Bu dört tane hormon var bunu belirleyen. Serotonin hakkında, dopamin hakkında yayınlar yaptık. Endorfin hakkında da yapmadık. Oksitosin hakkında konuşalım istiyoruz. Oksitosin aslında günümüzde çok eksikliği hissedilen, maalesef ki ölçülemeyen bir hormon. Allah aşkına size bir şey sorabilir miyim? Hani hepimiz iş güç yapıyoruz, çalışıyoruz, yoruluyoruz, mutsuzuz yav. Gidip de benim mutluluk, mutsuzluk seviyemi ölç hoca diye bir doktora sorduk mu? Bana bir hasta gelse dese ki benim mutluluk seviyemi ölç dese, ne diyor bu yav falan diyeceğim neredeyse. Serotonini ölçümü var mı? Ha tıbben var. Tabii orada bir serotoninin parçalanma ürününe bakılıyor. Yine dopaminin bir parçalanma ürünü var. Çok çıkıyorsa dopamin çok hızlı parçalanıyordur gibi bir anlam ifade ediyor. Ama bu hormonlar direkt kan tahlilinden bakmamızın çok bir anlamı yok. Çünkü bunlar sinaptik aralıklarda iş yapan hormonlar ya. Oksitosin için de aynı şey. Yani aslında senin olaylar, durumlar karşısında mutlu olabilmeni sağlayan hormonlar belirli seviyelerde var mı, üretiliyor mu? Buna maalesef bakılmıyor tıpta. O yüzden şikayetler üzerinden konuşulabiliyor. Oksitosin, beyinde bir merkez var. Hipotalamus, hani hormonlar hipofizden salgılanıyor aslında ama hipotalamus onlara haber veriyor. Yukarıdaki büyük patron hipotalamus. Hipofiz onu üretiyorken oksitosin aslında hipotalamusta üretiliyor. Hipofize yollanıyor, orada depolanıyor. Oradan salgılanan bir hormon. Peki oksitosin ne yapıyor? Biz tıpta oksitosin nereden biliyoruz? Doğumu kolaylaştırmak için, rahimin kasılması için verilen bir hormon. Hani iğneyle, müdahaleyle doğum başlatıldı falan denilen hikayelerde kullanılan şeyler. Bir de o memeye sütün hücum edip onun süt kanallarını ilerlemesini sağlayan hormon diye biliyoruz aslında oksitosini.
Ama bir başka şekilde gündelik hayatımızda oksitosin nerede salgılanıyor? Sarılınca, birisine hisler besleyince, sarılıp kucaklaşınca ve sevişirken orgazm olunca oksitosin salgılanıyor. Hani orgazm olunca, sevişince bağlanmak, sevgi, bağlılık duyguları, aşk hormonu gibi bahsediliyor ya, işte bunlar oksitosinin görevi. Oksitosin bir peptit hormon. Aslında burada çok önemli bir şeye dem vurmamız gerekiyor. Maalesef ülkemizde protein alınımı çok eksik. Yani aslında baktığın zaman kasaplara bir antidepresan dükkanı gibi düşünmek lazım. Adam ne satıyor? Et, yani protein satıyor. Pozitif duygu durum hormonları ne arkadaşlar? Serotonin, triptofan amino asitinden yapılıyor bir protein. Protein kökenli bir hormon. Dopamin, tirozin amino asitinden yapılıyor. Yine protein kökenli, amino asit kökenli bir hormon. Endorfin, o da peptit, yani 3, 5, 8, 10 böyle amino asitin birleşkesinden oluşan bir hormon. Oksitosin, o da protein kökenli. Yani hormonlar yağ kökenli olur, protein kökenli olur da nedense bu pozitif duygu durum hormonları protein kökenli hormonlardır. Tıpkı oksitosin de olduğu gibi. Arkadaşlar mesela hani şu söyleniyor ya, doğaya çık, ağaca sarıl, sarıl ağaca, böyle oradan hisler geliyor. Bu sarılmayla oksitosin salınımı artıyor. Aslında aşk hormonu da deniliyor buna, böyle sarılma, aşk, duygular hissetme, şefkat, bağlılık hissetme. Oksitosinin elinde olan şey. Mesela oksitosin salgılandığı zaman kortizol düşüyor. Kortizol düştüğü zaman bağışıklık sistemin güçleniyor. Kortizol düştüğü zaman üreme sistemleri, hem o yumurta geliştirme, erkekte sperm yapımı, aynı zamanda o iki genetik materyalin birbiriyle buluşmasını sağlayan ereksiyon sistemleri, erkek erekte olacak, kadın işte ona hazır olacak. Bu sistemleri de kolaylaştıran bir şey. Çünkü oksitosin kortizol düşüyor. Kortizol düşünce rahatlarsın. Rahatlayınca sular seller, bahçeleri basarlar hesabı oluyor. Şimdi arkadaşlar bazı insanlar görüyoruz toplumda, artık günümüz oraya gitmeye başladı. Evler eskiden 5+1, 8+1 iken şimdi 1+1, 1, 0, 0 eksiye dönmeye başladı ya. Yani burada toplumun birbiriyle iletişimi azaldığı zaman böyle duygusal bağ kurma, sosyal iletişim kurma yeteneklerimiz azalıyor. Yani bir kişi kaygılı, endişeli, depresif, sosyal bağ kuramıyorsa burada oksitosin eksikliği olabilir. Yani şefkat duygusu eksikse, depresifse, kaygılıysa, anksiyetesi varsa, libidosu düşükse ve çok önemli bir şey arkadaşlar, orgazma ulaşma güçlüğü varsa oksitosin düşüklüğü olabilir. Şimdi yani senin hayatında birisi var, elinden geleni yapıyorsun ama karşıdan bir duygusal yakınlık bulamıyorsun. Odun resmen.
Onda oksitosin eksikliği olabilir. Ne yapacağız? Neler yapmalıyız? Onları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var ya, kendi aramızda kadınlar olarak konuşuyoruz yani şimdi lan elinden geleni yapıyorsun işte falan, adam odun. Şefkat, mevkat hepsi eksik adamda yani. O duygusal bağ da kuramıyor. Sadece buluşacak da bilmem ne yapacak da sevişecek. Ha? Bunlar rahatsızlık duyulmuyor mu genelde? Evet. Gezelim, tozalım, göz göze, can cana, kalp kalbe falan. Yok, adam sevişme moduna çekiyor ya işi. Sen de sevişilindi. Bu kelimeyi kullanmayı seviyorum. Sevişilinildi. Bak doğru oldu. Sevişilinildi. Senin kontrolün dışında dürtülerle veya bir başka sistem yönetimine girdin. Basiretin bağlandı. Seviştin bir şekilde işte. Tamam neyse. Orgazm oldun. Kadın için söylüyorum ha. Erkeği bahsetmiyorum ben. Kadından bahsediyorum. Orgazm oldun. Şu adama bir sarılasın var yani. Bir sarıl yani değil mi? Sarılmak istiyorsun. Adam da götün dönüyor, yatıyor. İşini bitirdi, döndü, yattı hesabı oluyor. Şimdi arkadaş oraya küçük bir ilave bir şey yapabilir miyim yani şimdi? Şimdi sen orgazm olunca oksitosin salgılanıyor. Aşk, sevgi, bağlanmak hisleri oksitosin salındığı için geliyorsun ya. Bir arkadaşım yani kadın. Sen yattın, keyfini çıkardın ya işin. Adam bütün iş yükünü o halletti ya yani. Adamcağız orgazma seni ulaştırırken, kendisini de ulaştırırken bayağı bir hareket etmesi gerekti ya. Şimdi Boston Maratonu'nu koşup gelen, birinciliğe koşan bir sporcu o kurdeleyi geçmiş. Hemen sarıl, aha canım sarıldın. Lan adam nefes nefese bitmiş adam ya. O zaman adam yatar, sen bütün iş gücünü görürsün, nefes nefese nasıl kalıyorsun görürsün. O nefes nefese halde böyle ağza ağza nasıl sarılacaksın sen de görürsün. Bu işin iş yükünü niye azımsıyorsunuz? Adam bir dinlensin, bir soğusun, hararet yaptı, radyatör su patlattı, kaçırdı. Bir dur dinlensin adam, sonra sarılsın. Tamam bunlar duygusal olarak bir kütük gibi evet ama bir dinlenince zaten sarılır. Biz zaten söylüyoruz, sarılın arkadaş, bir daha seks istiyorsanız bu kadına bir yakınlık kurun diyor. Yani bu sarılma ihtiyacı, sokulma ihtiyacı duymaması da onun oksitosin eksikliği yaşadığını gösteren bir şey arkadaşlar. Peki burada ne yapılması lazım? Arkadaşlar oksitosin kullanımı tıpta pek yaygın değil. Pek de bilinmiyor aslında. Nerelerde biz oksitosin kullanıyoruz? Ben yıllar önce bu bir yol ayrımındayken işte bu kadın hormonlarıyla mı, hormonlarla mı ilgileneyim, otizmle mi ilgileneyim gibi bir durumdayken Otizmde oksitosinin kullanımını oralarda gördüm. Etkileri de vardı. Beyin gelişimini, nöronların kendi arasındaki iletişimini arttırdığını biliyorduk. Ancak dürtüsellik de yaratıyor. Yani çocuğun beyin gelişimini arttırırken çocukta dürtüsellik yaratıp ulu orta yerde, misafirlikte, orada burada toplumun içinde yani çocuklarda mastürbasyon yapma eğilimi de yaratıyordu. O yüzden o aileler pek kullanmak istemezdi bu oksitosini. Şimdi aynen bu etkiler yetişkinlerde. Nöronların birbiriyle iletişimi, haberleşmesi, beyne yeni olanaklar, yeni bağ kurması, yenilik, yeni bir şeyler yapabilme, nöroplastisite dediğimiz şeylere hazırlaması beyni ama aynı zamanda dürtüsellik, cinsellik, libido artışı yaratabiliyorsa çok önemli. Benim gözlemlediğim oksitosin kullanan kadınların ve erkeklerin yarısında psikolojik olarak kendi heyecanını, enerjisini arttırdığını ben gördüm. Biraz da libido yarattığını. Ama yarısında da maalesef bir etkisi olmuyor oksitosinin. Bunu bilmek, tahmin etmek mümkün değil. Ancak kullanılarak yapılabilecek bir şey. Arkadaşlar hep ben böyle söylüyorum ya, yani sizler kaygılı, kaçıngan sevişirken biz sabaha kadar bu masada ders çalışıyorduk diye. O bir zaman için tabii ki öyle oldu maalesef. Şimdi bu sevişmelerde gerçekten yani şöyle bir durum yok mu? Dur bir dakika. Bu gece sevişeceğiz mi acaba? Sevişecek mi ya? İyi davranıyor gibi bana. Bak bir sempati, bir dokundu bana mutfaktan içerken bir sarıldı. Galiba bu sevişmek istiyor. Ya bu yorgun gibi galiba. Yatacak mı acaba? Bir öptü ama biraz uzun öptü gibi. Sanki bir ıslaklık gibi. Bir kaygı yok mu ya bu seksi başlatma? Sexual initiation denen seksi başlatmada bir belirsizlik, bir kaygı. Arkadaşlar bu seksi başlatırken bir anksiyete oluşuyor ya. O hani belirsizlik olacak mı olmayacak mı diye. Bu erkekte performans anksiyetesi yani ereksiyon anksiyetesi yaratır. Kadında da bir anksiyete yaratıyor. Yine kadın klitorisi de erekte olduğu için. Dolayısıyla oksitosinin cinsellik öncesi kullanımında erkekte bir rahatlama, ereksiyonu kolaylaşma. Çünkü kortizolü de düşürdüğü için kortizolü düşürürsün, testosteronu arttırırsın, serotonini arttırırsın, endorfini arttırırsın. Dolayısıyla oksitosin seks öncesi kullanımlarında erkekte ve kadında cinselliğe geçişi kolaylaştırıyor, anksiyeteyi azaltıyor. O yüzden kullanımlarda erkek ve kadında oksitosin seks öncesi kullanımında olumlu etkiler görüyoruz. Bir de yalnız yaşayan insanlar depresif oluyor. Şimdi sarılmıyorsun ki kimseye. Fazla düzenli bir cinsel hayatında yoksa oksitosin eksikliği yaşıyor olabilirsin ve gündelik hayatında sebepsiz yere bazen modun düşüyor olabilir. Yani psikolojik olarak modun, enerjinin düştüğü zamanlarda, cinsellikte kaygı yaşanılan durumlarda oksitosin kullanılabilir. Arkadaşlar oksitosin burundan sprey şeklinde kullanılıyor. Çok ilginç ve çok hızlı etki ediyor. Şimdi arkadaşlar hani bu pozitif duygu durum hormonlarının içerisinde anlattım ya oksitosini, serotonin, dopamin, endorfin, oksitosin. Burada Bir şeye önem arz etmek istiyorum. Bu pozitif duygu durum hormonları protein kökenli, peptit hormonlar, aminoasit hormonlardır. Burada protein alımının ne kadar önemli olduğunu fark ediyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Hani fibromiyalji ağrı, fibromiyalji gizli hastalıkmış, oram ağrıyor, buram ağrıyor. Hep ağrılı bir şey var ya arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, pozitif duygu, durum, hormonları aynı zamanda ağrı kesicidir. Yani senin pozitif duygu durum hormonların yeterince olmadığı için sen o gündelik hayatta oran buran ağrıyor durumuna geliyor. Örneğin mesela şimdi şu yayında şurayı stop edin, şu söylediğim şeyi bakın. Mesela endorfin. Endorfin sevişirken ve spor sırasında salgılanan bir hormon. Beta endorfin bilinen en güçlü ağrı kesicilerdendir. Morfinler mesela, biz tıpta en son çare morfin kullanırız ağrı kesici olarak. Morfinden 30 kat daha güçlü bir ağrı kesicidir. Yani sen pozitif duygu durum hormonlarını arttırırsan gündelik yaşadığın o ağrıları azaltabilirsin, azaltırsın. Şimdi oksitosin öyle mi böyle mi şöyle mi dedik. Sonuç oksitosin neymiş? Bağlanma, aşk, duygusallık, şefkat, yakınlık hormonuymuş ya. Senin hayatındaki bildiğin tomruk gibi. Hiç dümdüz, duygusuz, anestezik. Ne yapacaksın? Bak bu iyiliğimi unutma. Bu ne? Kapağını açtığım şey ne? Parfüm. Aç. Oksitosin. Pıs, pıs, pıs. İçine sık, kapat. Pıs, pıs, pıs. Yaptın. Oksitosin kokuyorsun. Yaldır yaldır oksitosin yolluyorsun adama. Birden bir aşk meleğine dönüşebilir. Tamam. Bu söylediğimi unutma. Bu iyiliğimi unutma. Şimdi bu bizim paylaşımımızı beğen, paylaş, kaynaş. Kendine iyi bak.